MCA World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın ilkinde bir diğer değerli katılımcımız ESİT markası oldu. ESİT markasının satış ve pazarlama müdürü Çağrı Hekimoğlu şu an bizlerle. Kendisine fuarla ilgili görüşlerini alacağız. Çağrı Bey merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle fuarımızın ilkine desteğiniz ve katılımınız için çok teşekkürler. Fuarımıza renk kattınız. Neler söylemek istersiniz fuarımızla ilgili?
Ben teşekkür ederim. Özellikle bizim ürettiğimiz ölçü aletleri ve sensörler konusuna has özel bir fuar olması bizim de ilgimizi çekti. Bu sebeple bu fuara destek olmayı düşündük ve burada katılım sağladık. Bu tip fuarlara ülkemizin gelişen endüstrisine paralel olarak ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Biraz daha ihtisas fuarlarının gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. MCA fuarının da burada bir boşluğu doldurduğuna bir inanıyorum. Dolayısıyla ben de teşekkür ediyorum böyle bir fuar düzenlendiği için.
Peki, ESİT Elektronik'in ziyaretine gelemeyen markalar için günümüzde Türkiye'nin en büyük yük hücresi üreticisi ESİT markasının, yerli milli gururumuz olan bu markanın burada sergilediği ürünler neler oldu, nelere kaçırdı ziyaretçi?
Tabii, yani 2022 yılından başlayarak geçen sene ve bu sene biz özellikle tartı aletlerinde, sensörlerinde, yük hücrelerinde dijitalleşmeyi ön plana koyduk. Yeni bir dijital seri yük hücresi ve bunlarla çalışan yeni tartı indikatörleri tasarladık. Bunları yine pazara sunduk. Bir de bunların yazılımları gelişti. Farklı yazılımlarla bu cihazların diagnostik, kalibrasyon veya genel fonksiyon özellikleri uzaktan izlenebiliyor veya kontrol edilebiliyor. Bunların da yine sunumunu yaptık. Fuarımızda genel olarak dijital ürünlerimiz, bunları müşterilerin eliyle tutacağı, kendi menülerine bakabileceği çalışır halde standlarımızda mevcut. Bunların sunumunu yaptık.
Peki, çok teşekkürler Çağrı Bey. Katılımınız, desteğiniz çok büyüktü.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım önümüzdeki yıllarda daha başarılı fuarlar yapabiliriz sizlerin de desteğiyle.
Umuyorum ki Türkiye ekonomisi önümüzdeki yıllarda büyüyerek devam edecek ve bu gibi fuarlarda bu ekonominin büyümesine, endüstrimizin büyümesine ışık tutacak. Teşekkür ederim.
Peki, iyi fuarlar diliyorum.
Sizlere de sağ olun.